Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, üniversite kayıtları bitti ve merakla ek yerleştirme arkadaşlar bekleniyor. Ek yerleştirmeyi kimler yapabilir? Kontenjanı olan bölümler hangileri? Başvurular ne zaman? Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ek yerleştirmeye kimler başvuru yapabilir? Tercih yapan ama yerleşemeyen tüm adaylar başvuru yapabilir. Ve arkadaşlar hiç tercih hakkını kullanmayan tüm adaylar başvuru yapabilir. Özel yetenek sınavı ile bir yükseköğretim programına yerleştirilmiş olan adaylar da başvuru yapabilir. Fakat arkadaşlar bir yükseköğretim programına yerleştirilen aday kayıt yaptırmasa dahi arkadaşlar ek yerleştirme için başvuru yapamaz maalesef. Ek yerleştirme nasıl olacak arkadaşlar? Ek yerleştirmede ön lisans ve lisans programlarına merkezi genel yerleştirmedeki en küçük puanların altında puan olan adaylar yerleştirilemeyecek. Yani şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Bir bölümü tercih etmek istiyorsanız sizin puanınız tercih edeceğiniz o bölümdeki en düşük puandan daha yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Ek yerleştirme ücreti 20 TL arkadaşlar. Bunu önce yatırmanız gerekiyor. Ek yerleştirme tercihlerini yapsanız dahi eğer ücret yatırmazsanız arkadaşlar tercihleriniz geçersiz sayılacak. Peki ek yerleştirmeyi nereden yapacağız arkadaşlar? TC kimlik numarası ve şifre ile arkadaşlar beraber ÖSYM'deki şu internet adresinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ek yerleştirme ne zaman başlayacak peki arkadaşlar? Ek yerleştirme ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden ek yerleştirme tercih kılavuzunu açıklamasından hemen sonra arkadaşlar başlayacaktır. Şu anda pandemi süreciyle arkadaşlar ortalık çok karışık biliyorsunuz. Geçen sene bu tarihlerde ek yerleştirme yapılmıştı. Fakat arkadaşlar şu anda ÖSYM'nin ek tercih kılavuzunu yayınlamasını bekliyoruz. Peki şu anda biz şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Ön hazırlık olarak şunu yapabilirsiniz. Bu yıl ön lisans programlarında veya lisans programlarında toplam arkadaşlar boş kontenjan 57.056 ve üniversite arkadaşlar ÖSYM sonuçları itibariyle açıklandıktan sonra bu kontenjanlar belli oldu. Şu anda siz arkadaşlar bu boş kontenjanları araştırabilirsiniz. Nereleri tercih yapabilirsiniz? Bunları arkadaşlar belirleyebilirsiniz. Tabii kılavuz açıklandıktan sonra yeni bölümler eklendiyse onları da arkadaşlar kılavuzla bakarak belirleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar örnek olsun diye hemen bir üniversite sitesi itibariyle arkadaşlar girelim ve bunları arkadaşlar bir şöyle gözden geçirelim. Ben arkadaşlar videonun altına arkadaşlar şu linkleri atacağım. Bu linkleri tıklayarak arkadaşlar 4 yıllık veya 2 yıllık kontenjan arkadaşlar olan bölümleri tespit edebilirsiniz. Nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde hemen diyelim ki 4 yıllık arkadaşlar işte linki tıkladığınızda karşınıza arkadaşlar tablo 4 çıkıyor. Burada arkadaşlar bakın üniversite üniversite alt alta arkadaşlar hangi bölümdeki kontenjan nedir, yerleşen öğrenci sayısı nedir arkadaşlar ve en küçük puanı Taban puan arkadaşlar itibariyle buradaki puanlara bakabilirsiniz ve yerleşebileceğiniz bölümleri tespit edebilirsiniz. Örneğin burada arkadaşlar işte aşağı doğru arkadaşlar şöyle indiğimiz zaman üniversite üniversite arkadaşlar ne yapıyoruz? Görüyoruz bakın Adıyaman, Afyon arkadaşlar böyle gidiyor. Veya direkt şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ctrl F diyorsunuz. Ctrl F dediğinizde hangi bölümü araştırmak istiyorsanız, örneğin ben otomotiv yazayım. Otomotiv arkadaşlar bölümünü. Otomotiv mühendisliği arkadaşlar. Mesela bakın Afyon'da 20 arkadaşlar kontenjanı varmış. 9 kişi başvuru yapmış. Ve arkadaşlar burada ne var? 11 kişi bir boşluk var arkadaşlar. Burayı tercih yapmak isteyen arkadaş işte ne yapar? Ek yerleştirmede tercih yapabilir. Otomotiv başka arkadaşlar üniversitelerde var mı? Mesela bakıyoruz arkadaşlar. Burası Atılım Üniversitesi. Burası dolu arkadaşlar. Burslu kısmı. %50 indirimli kısımda boş kontenjan bulunuyor mesela. Bu şekilde arkadaşlar bütün üniversitelerde, örneğin Uludağ Üniversitesi bakıyoruz 70'te 70 dolu arkadaşlar. Tek tek böyle arkadaşlar hangi bölümü istiyorsanız arayabilirsiniz. 2 yıllık arkadaşlar eğer tercih yapmak istiyorsanız tablo 3'ü arkadaşlar seçiyoruz. Ve buradan arkadaşlar işte yine aynı şekilde üniversite üniversite aşağıya doğru arkadaşlar tek tek bakabilirsiniz. Veya aradığınız bölümü arkadaşlar direkt aramak istiyorsanız Ctrl F yaparak buraya Geoteknik yazalım arkadaşlar. Geoteknik diye bir bölüm. Bunu bakalım, arayalım. Mesela arkadaşlar 9 Eylül Üniversitesi'nde full kontenjan arkadaşlar dolmuş. Mesela Elazığ'da arkadaşlar 25 kontenjana varmış. 8 kişi arkadaşlar buraya başvuru yapmış. Burada görüyorsunuz bir ne var? 17 kişilik arkadaşlar kontenjan açığı var. Yani tercih yapmak isteyen arkadaşlar geoteknik bölümünü istiyorlarsa tercih yapabilirler. Bu şekilde arkadaşlar şimdilik bizim üniversite arkadaşlar ek kontenjan kılavuzu açıklanıncaya kadar hangi bölümlerde, hangi üniversitelerde boş kontenjan var bunları araştırabiliriz ve arkadaşlar ön hazırlığımızı yapabiliriz. İnşallah en güzel bölümleri ve üniversiteleri kazanır ve arkadaşlar yerleşirsiniz. Evde kalın, hoşça kalın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.